Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'in yeni reklam çekiminden yepyeni kamera arkası bir kare getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Hanker çiftiyle ilgili bugün birçok haberler paylaşıldı. Çiftimizin ayrıldığı iddia ediliyor. Fakat şimdilik hiçbir doğrulama yok. Bakalım Hanker çiftinden bir haber çıkacak mı? Tabii ki yepyeni haber ve bilgileri anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.